Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda güzel bir yemek tarifi hazırladım. Yemeği kelekle yaptım. Gelin dilerseniz bu güzel yemeği nasıl hazırladım detaylarıyla sizlere anlatayım. Tarif için bir kilo kelek kullandım. Yıkadığım keleklerin dış kabuklarını soyarak tarifin yapılışına başlıyorum. Tüm keleklerin aynı şekilde dış kabuklarını soydum, hazırladım. Sıra geldi ortadan ikiye kesip içerisindeki çekirdekleri çıkarmaya. Bir tatlı kaşığıyla içerisindeki çekirdekleri temizleyeceğim pişirmeden önce. Tarif çok pratik, çok da lezzetli bir tarif. Hazırladığınızda beğenerek tüketeceğinizi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi tüm keleklerin içerisindeki çekirdekleri çıkarttım. Tekrardan suya koydum ve içerisindeki fazla çekirdeğinin bu şekilde gitmesini sağlıyorum. Hazırladığım kelekleri sıra geldi doğramaya. Uzun şeritler halinde ne ince olacak şekilde ne de kalın olacak şekilde doğruyorum. Sizlere doğradığım parçaları gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hazırladım ve kenara alıyorum kelekleri. İki tane acı biber kullandım tarif için. Acı biberleri de ince bir şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Tarif için bir tane orta boy kuru soğan kullandım. Piyazlık soğanı da doğruyorum. Tarif için iki diş sarımsak kullandım. Sarımsakları da bir bıçak yardımıyla doğrayıp hazırlıyorum. Tava içerisine yarım çay bardağının yarısı kadar zeytinyağı ilave ettim. Üzerine piyazlık doğradığım soğanı ekledim. Biraz soteledikten sonra içerisine doğradığım acı biberi ekliyorum. Bol acılı güzel bir yemek tarifi oldu. Acı sevenlerin zevkle yiyebileceği bir lezzet. Eğer ki acı sevmiyorsanız içerisine acı biber ilave etmeden de yapabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı domates, yarım yemek kaşığı biber salçası ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Tava içerisindeki malzemeleri iki diş sarımsağı doğramıştım ve tava içerisine ekliyorum.
Malzemeleri birbirine karıştırdım. Sıra geldi keleği eklemeye. Tava içerisine doğradığım keleği de ekledim ve şöyle bir soteledikten sonra altını kısıp ağzı kapalı bir şekilde yirmi dakika pişireceğim. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. İçerisine yarım çay kaşığının yarısı kadar taze karabiber ekledim. Yarım çay kaşığı kimyon ilavesi yaptım ve biraz karıştırdıktan sonra ağzını kapatıp kısık ateşte yirmi dakika ara ara karıştırarak pişireceğim. Gördüğünüz gibi ara ara karıştırıp kontrol ediyorum. Kısık ateşte pişirdim yemeği. Son aşamada üzerine beş dal taze dereotu ilavesi yaptım ve şöyle bir karıştırıp yemeğin altını kapatıyorum. Yemeği servise aldım. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayabileceği bu güzel lezzeti sizlere nacizane sunmaya çalıştım. Umarım izlerken tarifi beğenmiş, severek izlemişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.